Allah dilerse her şey olur. İş Allah'ın dilemesinde. Duada hem sonsuz isteyeceksin hem de nefesin yettiği kadar isteyeceksin. Büyük dilek duaları için size yedi gün boyunca yapmanız gereken bir terkip söylüyorum. Önce avuç içlerinizi açın. Günün hangi saatinde, sabah kalkınca, yatınca, yatarken ne zaman isterseniz avuç içlerinizi açın. kırk bir kez Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim deyin, fısıldar şekilde. Ardından olmasını istediğiniz ne dilekler varsa, bebek sahibi olmak istiyorum, çocuk sahibi olmak istiyorum, büyük paralar istiyorum diyerek yedi gün boyunca bunu, yani birkaç dilek için de yapabilirsiniz, her şey için de yapabilirsiniz. Ardından, ardından bir defa Kenzul Arş duasını, bakın açın önünüze, Kenzul Arş duasını okuyun. Arkadaşlar buraya sığmıyor. Google'da var, yapabilirsiniz. Okuyun bir defa Kenzul Arş. Sonra okuduğum Kenzul Arş'ın hürmetine Rabbim duamı duy, duamı sen kabul et, yalvarıyorum deyin ve mühürleyin. Sonrasında mucizeleri görün.